Merhaba sevgili dinleyiciler. Tarihin Karması'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Doğu Akdeniz'in kıyısında taş surlarla çevrili bir liman şehrinden ama daha önemlisi o limanın bağrında sakladığı hüzünlü bir hikayeden söz edeceğim. Mağusa Limanı. Evet, burası sadece bir liman değil, aynı zamanda bir ağıtın, bir direnişin ve unutulmayan bir adalet arayışın simgesi. Mağusa Limanı, liman, baktım liman görünmez diye başlayan o ağıt sadece bir türkü değil, bir halkın hafızasında yankılanan bir çığlıktır. Tarihin arka planı. 19. yüzyılın sonları, 20. yüzyılın başları. Kıbrıs o yıllarda İngiliz idaresinde bir sömürgeydi. Osmanlı'dan devralınan bu ada Britanya için stratejik bir konumdaydı. Ama ada halkı için bu yönetim adaletsizlik, baskı ve yoksulluk demekti. İngilizler Kıbrıs'ta kendi kanunlarını uyguluyor. Yerli halkı sistematik olarak ikinci sınıf vatandaşı gibi konumlandırıyordu. Vergiler ağırdı. İfade özgürlüğü sınırlıydı. Halk suskundu ama içten içe öfkeliydi. İşte bu dönemde bir grup Kıbrıslı Türk genci İngiliz sömürüsüne karşı ses çıkarmaya, direniş göstermeye karar verdi. Bu gençlerden biri de Arif Nihat idi. Mağusa'da yaşayan adalet duygusu güçlü bir genç adam. Bir suikast mi, bir intikam mı, bir adalet mi? Arif Nihat ve arkadaşları dönemin İngiliz yanlısı yöneticilerinden birini, kimilerine göre halka zulmeden, kimilerine göre ise görevini yapan biri olan yetkiliyi hedef alır. Kim tarafından ne şekilde olduğu hala tartışmalı olsa da o yetkili bir gece vurularak öldürülür. İngiliz yönetimi hemen harekete geçer. Arif Nihat ve birkaç arkadaşı tutuklanır. Duruşma yapılır ama adil midir? Soru işareti çok büyük. Savunmalar dikkate alınmaz. Kanıtlar çelişkilidir. Ancak İngiliz idaresi örnek bir ceza vermek ister. Arif Nihat ve iki arkadaşı idama mahkum edilir. Halk bu karara büyük tepki gösterir. Özellikle Mağusa'da gerginlik çok büyür. Ama İngiliz yönetimi geri adım atmaz. İdam gecesi ve ağıtın doğuşu. İdam sabahı Mağusa'nın surlar içindeki o eski hapishanesinde Arif Nihat ve arkadaşları son kez vedalaşırlar. Halk o geceyi unutmamıştır. Çünkü Mağusa limanından o gece hiçbir gemi kalkmaz. Rivayet edilir ki sabaha karşı 3 kurban götürülür dar ağacına. Sessizdir Mağusa. Gökyüzü gri, deniz suskun. Ve ertesi sabah halk ağıt yakmaya başlar. Mağusa limanı liman, baktım liman görünmez. 3-5 top sakal bıraktım, döndüm geri dönülmez. Ağıt dilden dile yayılır. Kimi zaman isyanın sesi olur, kimi zaman adaletin.
Ama bir gerçek var ki Mağusa Limanı türküsü halkın yüzyıllardır taşıdığı adalet arayışının acılarını ve kayıpların simgesidir. Bugün Mağusa'ya gittiğinizde, eğer bir gün yolunuz Mağusa'ya düşerse o eski limana gidin. Surların gölgesinde taş duvarlara kulak verin. Belki bir denizci çocuğun gözyaşını, belki bir annenin ağıdını duyarsınız. Çünkü tarihte bazı yerler vardır ki duvarları konuşur, rüzgarı hatıra taşır. Mağusa Limanı işte böyle bir yer. Ben Tarihin Karması'ndan Yiğitan Balcı. Bugün sizlerle bir türküyle başlayan ama tarihle tamamlanan bir yolculuğa çıktık. Unutmayın, tarih sadece savaşlar ve krallar değildir. Bazen bir liman, bazen bir ağıt, bazen de adaletin suskun kaldığı bir sabah. Bütün bir halkın tarihini taşır. Ben Tarihin Karması'ndan Yiğitan Balcı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.